Yüzüncü yıla yüz proje vaatleri arasında yer alan bir projeyi daha hayata geçiren Yunus Emre Belediyesi, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile imzaladığı protokol kapsamında hizmete aldığı Gezici Kütüphane, kırsal mahallelerde kitapseverlerin ayağına gidiyor. Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, Gezici Kütüphane'yi yirminci durağı olan Osmancalı Mahallesi'nde ziyaret etti. Öğrencilerle buluşan Başkan Çerçi'ye İl Kültür ve Turizm Müdürü İbrahim Sudak, Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş, Belediye Başkan Yardımcısı Musa Dirik, meclis üyeleri ve daire müdürleri eşlik etti. Etkinlikte konuşan Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş, hizmetten duyduğu memnuniyeti dile getirirken, karne alan öğrenciler için de çalışmanın adeta yaz tatili hediyesi niteliğinde olduğunu söyledi.
Bize bu hizmeti sunan Sayın Yunus Emre Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çerçi'ye ve İl Kültür Müdürümüze sonsuz teşekkürlerimi ediyorum.
Yunus Emre Belediyesi Kütüphaneler Müdürü Gökhan Özak çalışmaya ilişkin açıklama yaptı.
altmış üç kırsal mahalle belirledik. yüz yirmi noktada, yüz yirmi durakta yaz boyunca e, gezici kütüphanemizi çocuklarımızla, öğrencilerimizle buluşturmaya çalışacağız.
İl Kültür ve Turizm Müdürü İbrahim Sudak da gezici çalışmanın önemini anlattı.
Gezici kütüphanemizi geçtiğimiz yıllarda bazı yerlere göndermeye çalışıyorduk ama bu çeşitli köylerle sınırlı oluyordu. Şimdi başkanımızın desteğiyle tüm civar köylere, tüm ilçemizin köylerine gezici kütüphanemiz gidiyor.
Pandemi dolayısıyla özellikle öğrencilerin zor bir süreçten geçtiğini aktaran Yunus Emre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi, burada yaptığı konuşmada şunları söyledi.
yüz yirmi ayrı yere gidilecek. Şehir merkezindeki yine okullar ziyaret edilecek yaz boyunca. Bir tekrarı bir daha yapılacak. Eylül'e kadar bu proje devam edecek. Yine yıl içinde devam edecek. Böyle bir proje çocuklarımızın hem ruhen, hem zihnen, hem bedenen, hem ahlaken gelişmeleri çok önemli. Neslimiz bizim için çok önemli. Onlar bu milletin, bu devletin geleceği. Onun için geleceğin anneleri olan, babaları olan bu yavrularımız ne kadar fiziken, aklen, zihnen, kalben iyi yetişirse o kadar yetişmiş güzel bir toplum oluruz.
Osmancalı Muhtarı Mehmet Narin de Yunus Emre Belediyesi'nin çalışmalarından büyük memnuniyet duyduklarını söyledi.
Çok verimli bir çalışma, çok hoşumuza bir çalışma. Hepinizden Allah razı olsun.
Başkan Çerçi ve protokol üyeleri karnelerini alan Osmancalılı öğrencileri de unutmadı. Osmancalı İlkokulu ve Osmancalı İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerine karnelerini veren protokol üyeleri öğrencilere şapka, okul çantası ve kırtasiye malzemesi, kek ve meyve suyu dağıttı.
Etkinlik kapsamında Deney Kulübü'nden Aycan Kahraman öğrencilerle birlikte deney yaptı. Programın ardından Başkan Çerçi ve beraberindekiler Osmancalı Mahallesi'nde vatandaşlarla buluştu.